İsmail Hünerlice hocamız ve Cübbeli Ahmet hocamızın bereketleriyle gerçekleşti. İnnemel müminine ihvetun anlayışıyla, müminler ancak kardeştir anlayışıyla inşallah birçok projeyi de bitirmek nasip olsun diyelim. Rabbimiz hayırlara vesile eylesin. Allah hayırlı mübarek eylesin. Tas tamam kıyamete kadar daim eylesin inşallah.
Bizleri kaldığımız yerden yeniden başlamak için ecdadımızın bıraktığı topraklarda hizmete muvaffak kılan Rabbimize hamdolsun. Elhamdülillah iki dernek bir hizmet anlayışıyla Sultander ve Hayder olarak Çat Encemine'de böyle bir medresenin açılışında bulunmaktan dolayı Rabbimize tekrar hamd ediyoruz.
Ya Rabbi burada Efendi Hazretlerimiz adına açılan bu medreseyi, mescidi, aşevini, yetimhaneyi Ya Rabbi kabul eyle. Allah'ım bu yapılan hayrı kıyamet sabahına kadar daim eyle. Ya Rabbi buranın başından ve sonuna kadar ve bundan sonraki süreçte yardım edenlerin yardımlarını kabul eyle. Hayırlarını kabul eyle. Kendileri için ahiret azığı eyle.